Türkiye'nin geleceği için siyasete giren Balkan İş Adamları Derneği Başkanı İsmail Karaduman, AK Parti İzmir Milletvekilliği aday adaylığı dosyasını 4 yaşındaki oğlu Hakkı Talha ve 8 yaşındaki kızı Ecrin Naz ile birlikte teslim etti. 2012 yılında çözüm sürecine destek amacıyla İzmir'den Diyarbakır ve Mardin'e düzenlenen ziyarete eşi Aslı Karaduman, kızı Ecrin Naz ve oğlu Hakkı Talha ile katılarak tüm Türkiye'ye barış mesajı veren İsmail Karaduman, yeni Türkiye'nin birlik ve kardeşliğine katkı sağlamak için AK Parti'den milletvekili aday adayı oldu. 2 sene önceki barış gezisine o yaşlardayken henüz sadece anne ve baba diyebilen çocukların da yanına alarak katılan Karaduman, bu kez onların geleceği için girdiği siyasette yine onlarla birlikte aday adaylığı başvurusu yaptı.
Biz müracaatımızı nasıl Diyarbakır'a çocuklarımızla gittiysek müracaatımızı da eşim ve çocuklarımla yapalım. Biz şöyle geçelim. AK Parti aday adaylığı müracaatımızda hep beraber yapıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
AK Parti'nin kurucuları arasında yer alan Karaduman, "Biz İzmir'in ta kendisiyiz, kente aşığız, sevdalıyız" dedi. Karaduman, eşi ve çocuklarıyla geldiği adaylık açıklamasında Aşığız isimli şiiri okudu.
İzmir'i neden sevdiğimizi, neden başka bir şehirde yaşayamadığımızı, Avrupa'nın o medeni şehirlerine gittiğimiz zaman bile nasıl İzmir'e dönmek istediğimizi, buraya nasıl sevdalı olduğumuzu belki bu dizeler daha güzel ifade etmemizi sağlar. Biz İzmir'in meltem meltem esen sohbetlerine, nazlı nazlı dans eden martılarına aşığız. Biz bu şehrin bazen demlenmiş bir aşkı yudum yudum özleyen gözlerine, bazen şarkı şarkı gülümseyen çocuklarına aşığız. Biz kimi zaman Bornova'daki bir sokak şarkıcısının nameleri, kimi zaman Karşıyaka'daki bir midyecinin düşleri, kimi zaman Kemalpaşa'da kiraz toplayan bir işçinin yüreğiyiz. Çünkü biz bu topraklarda gelen her baharda uçurtmalarımızı sandıktan çıkaranlarız. Çünkü biz o uçurtmaların salındığı bu gök kubbeye aşığız.
Milletvekili adaylığının gerekçesini anlatan Karaduman, İzmir'in hak ettiği seviyeye gelmesi için yola çıkmaya karar verdik. Tek başıma karar vermedim. Arkadaşlarımız beni cesaretlendirdi dedi.
Bunu tek başıma verdiğim bir karar değil. Arkadaşların teşvikiyle, arkadaşlarımızın bu noktada bizi cesaretlendirmesiyle ortaya çıktı. İzmir'i hak ettiği yere taşımak istiyoruz. Bu yüzden aday aday olduk.
Arkadaşlarımızdan daha iyi yaparız diye değil. Belki bu salondaki pek çok arkadaşımız da bizden bu işi daha iyi yapabilir. Fakat ortak akıllı işletme, bir koordinasyon sağlama ve İzmir'i hak ettiği yere taşıma bizim öncelikli hedefimiz olmalıdır. Tekrar söylüyorum, kavga siyaseti, eleştiri siyaseti ve ucuz siyasi kavgalarla İzmir'in kaybedecek vakti yoktur. Bizim için önemli olan, dediğim gibi dünyada yarışabilecek, dünyada hak ettiği yeri alabilecek bir İzmir sağlamak. Peki burada milletvekillerinin rolü nedir? Milletvekilleri Ankara ve İzmir arasında bir köprü müdür? Milletvekilleri merkezi hükümetlerle yerel yönetimlerin arasındaki uzlaşmayı mı sağlar? Efendim, bunların hepsiyle beraber İzmir için aşkınız olması, sevdanız olması gerekir. Sayın Başbakanımız nasıl diyor? Biz İstanbul'a aşığız. Bakın şuna inanın arkadaşlar, İzmir'in çözülemeyecek hiçbir problemi yok. Bütün problemleri çözülür. Yeter ki ortak akıl, ortak niyet, uzlaşı, diyalog ve ortak karar alma süreçlerini işletirsek İzmir'in bütün sorunları çözülür. İzmir'in çözülemeyecek sorunu olduğuna inanmıyoruz. Şunu söylüyoruz, bugüne kadar belki bunları çok insanlar söyledi. Biz böyle yapacağız, şunları yapacağız dediler. Fakat uygulaması aynı şekilde olmadı. Biz de diyoruz ki gündemimizde İzmir'in ülke ekonomisindeki durumunu, İzmir'in ekonomi diğer iller içindeki durumunu bir çıta yukarıya nasıl alabiliriz? Şu anda İzmir Türkiye'nin 3. büyük ili diyoruz. Fakat bu bize yetmemeli. İzmir'i gerçekten hak ettiği, insanların mutlu yaşadığı, insanların güvenlik kaygısının olmadığı, insanların altyapısıyla ilgili sorunlar yaşamadığı, çocuğuna iş, evine aş götürebildiği daha iyi bir şehir haline getirmek için biz aday adayı olduk.
Karaduman konuşmasında bir dönem partide bazı isimlerin öne sürdüğü sosyolojik inceleme yapılması lazım fikrine sıcak bakmadığını söyledi.
İzmir demokrasinin beşiği olmuş. İzmir farklı bir yer edinmiş kendine tarih boyunca. İzmir hakların, özgürlüklerin doğru ifade edildiği bir şehir olmuş. Bugün de bakıyoruz, İzmir Türkiye'nin batıya bakan medeniyet kapısıdır adeta. Bu noktada İzmirli'yi doğru anlamak, doğru okumak, onunla empati yapabilmek, onunla aynı frekansta konuşabilmek, aynı şeyi yaşayabilmek, onu değiştirmeden, dönüştürmeden onunla beraberce İzmir'i yönetmek ki biz buna yönetişim diyoruz. Beraber bunu yapmak için yola çıkıyoruz. Yani İzmir'de neden daha yukarıya bir başarı, daha yüksek bir başarı edinemiyoruz? İzmir'e sosyal formüller geliştirilmesi lazım. Aksine bilakis ben Karşıyaka'da doğdum, 36 senedir orada yaşıyorum. İzmir'in ta kendisi biziz.
Yani İzmirli'yi farklı bir yere koyup İzmirli şöyledir böyledir demek belki çok uygun olmayabilir.
Karaduman'a Kordon İş Adamları Derneği Başkanı, AK Parti Konak Belediyesi Grup Başkan Vekili Ömür Şanlı, AK Parti Karabağlar ve Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Azat Fazla, AK Parti Bayraklı Belediyesi Meclis Üyesi Adem Seçilmiş, Ege Adaları Dostluk Derneği Başkanı Murat Unganer, Sancak Kosova Rumeli Derneği Başkanı Ömer Ok, Çamdibi Makedonya Göçmenleri Birleştirme ve Dayanışma Derneği Başkanı Şaban Yaprak, Avrasya Türkleri Derneği Başkanı Mehmet Serbest, Kosova Rumeli Derneği As Başkanı Hüseyin Acırgan, Uluslararası Balkan Dernekleri Federasyonu Genel Başkanı Ekrem Selimler, Balkan Göçmenleri Federasyonu Genel Başkanı Vahap Savaşan, Balkan Anadolu Derneği Başkanı Niyazi Gültekin ve Ender Öztürk, Rumeli'den Anadolu'ya Kültürler Arası Diyalog Derneği Genel Başkanı Mehmet Yıldız ile çok sayıda dernek ve STK yöneticisi destek verdi.